Şey ne buldum arkadaşlar bakın. Şey yavruları var, kedi var. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Ne oldu sana? He yavruları. Falan var arkadaşlar. Herhalde hastalanmış. Yavrucukları falan var. Hoppa biri emmeye başlamış bile. Dur bırak anneni. Biri emmeye başlamış bile. İşte. Şöyle. Çok güzel yavruları var. İşte. Şurada festivaller falan oluyor ama festivalin tarihini bilmiyorum. Soramadım ki burada çok böyle sorup da öğreneceğim insan. Fazla yok aslında. Hep büyük yani yabancılar geliyor buraya. Oh, yorulduk arkadaşlar. Hep çek çek. Tabii size güzel, Zlatograd'ın güzel taraflarını çekiyorum. Tabii kötü tarafları var mı derseniz kötü tarafı da yok. Çünkü şehre girdim. Şehre girdikten sonra yerde bir çöp göremedim yani. Her taraf düzenli. Ya tam Rodop şehri oldu. Buradan belli yani. Ben de bir fotoğrafı dahil olayım böyle arkadan. <laughs> Güzel bu taraflar ya daha. O sakin yer ya. Şimdi nereye? Ne yapıyoruz? Nereye oturalım? Nereye oturalım? Aşağı mı buraya mı? Ya da daha farklı bir yere mi bakalım? Patates her yerde var. Burası Zlatograd. Burası Zlatograd her yerde var. Patates kaçamak.
Buraya oturalım mı?
Hiç fark etmez.
Oturalım o zaman.
Ya aşağıdaki yer nasıldı? Orası da aynı değil mi?
Orası da aynı, burası da.
Burası da ne? Hep burası daha sakin galiba değil mi?
Hı hı.
Buraya oturalım o zaman. Neymiş burasının adı ki?
Kolonya
O zaman buraya her şey internetten baktım kaçamak burada gözlendi galiba.
Şimdi bir ellerini
Burada mı?
He? Çünkü tam parktaki karşısında bir yer yani. Acıktık ki. Bu işkembesi patates var. Kaçamak, saçove, patatnik, baklava, sarıret, palaçinki. Yani güzel menü. Burada hepsi clean. Herhalde kaçamak alacağım. 7 numarayı alacağım arkadaşlar. Şimdi oturalım güzel bir yere.
Hay. Şimdi arkadaşlar kamerayı kapatayım ben şimdi biraz.
Anam. Anam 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 benim.
Şimdi yemek menüsünü çekeceğim.
Добър ден.
Şimdi yemek de çekiyorum arkadaşlar.
Hemen.
Yemeği çekiyorum. Resim yok yani, resim falan yok.
Ne çeşitli kahve falan.
Yani onları
Frappe var burada, ben frappe istiyorum.
Frappesi bile kolay bak.
Hı hı.
Kaç? 2.80, 3.50. Frappeler 250 mg. Bir mineraller, Vodafone var. Bu içecek bölümü. Şu bölümde içecekler de biralar 3.30'dan başlıyor.
Biralar.
Mavrut. Bunlar da şaraplar, şarap bölümü. Viski bölümü, rakı bölümü. Bunlar attı geç git. Oo, buraya zaten yarısı içki bölümü bunun.
Neyi? Arabayı bıraktım ekmeklerle beraber.
Şimdi salata var.
Çıkmasın ama.
Salata söyleyeyim mi ortaya? Salata da arkadaşlar 3.50'den başlıyor. 4, 5.50 falan. Krastevci salata 5.50. Çobanski salata 7.50. Niye? Ovçarska.
Aa, şopska olmaz da ovçarska güzel.
Kırski salata. Sopska nerede? Kırski daha güzel bence.
Grıtska mı istiyorsun?
He. Kırski ama şey var mı? Onun özel sosu falan var ama var mı bilmiyorum. Cheese mis. Şöyle arkadaşlar menüyü ben size yavaş yavaş çekeceğim. Yine içinde salata. Kaşkaval pane falan var böyle işkembe. Tüm maslo. O güzel değildir herhalde ya. Kaçamaksız sirene. Benim bölüm geldik. Kaçamaksız kavurma. Rodopski klin ne ki? Rodopski klin. He? Şu bölüm kaçamak. 5.90 6 kaçamaklar 6'dan başlıyor. Etli olsa ama 8. Ben şöyle seçeyim. Ben size geldikten sonra yine çekim yapacağım. Şimdi seçeyim şöyle. Allah arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir menü geldi. Şöyle kaçamak. Şurada patatnik. Ama patates böreğine benziyor daha çok. Şimdi masayı size bir çekeyim şöyle güzel. Şöyle geldiğiniz zaman kaçamak yemeğe gelin. Mutlaka gelin. Şu güzel yemekte mutlaka tadın. Şöyle de patatnik var. Şu restoranda şurada. Şöyle neydi? Alessandrovi Kışta diye geçiyor şöyle. Güzel bir mekan.
Şöyle. Şimdi biz yemeğimize <laughs> başlayalım arkadaşlar. Videoyu sonlandıracağım. Yani bize afiyet bal şeker olsun. Videoyu şimdi kapatayım arkadaşlar. Yiyeyim. Evet arkadaşlar, yağmur yağmaya başladı. Ben restoranda oturduk, çok güzel yemekler vardı. Gerçekten kaçırmak yok. Muhteşemdi. Patlatmak istiyorduk. Patlatmak da çok güzeldi. Ve fiyatları kadar çok gerçekten fiyat uygun. Uygun fiyatı 4 kişi oturup uygun fiyatı yemek yemek güzel. Şimdi yağmur yağıyor. Şimdi arabaya doğru gidiyorum. Zaten videomu aslında bu kadar. Özellikle yapacağım demiştim ki video yapacağım. Şimdi arkadaşlar bu kadar şapkamı çıkartayım. Böyle yüzüm gözüm görünsün arkadaşlar. Şimdi zaten videomuzu bu kadar da arkadaşlar. Güzel videolar, daha güzel videolar çekeceğim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videolarımdan haberdar olmak için şu sağ üst köşede bildirim butonunu açmayı unutmayınız. Ne kadar çok destek olursanız o kadar daha güzel videolar gelecek. Daha farklı şehirlere de gideceğiz. Yani bak şu yağmurda size güzel video çekmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Lütfen siz de destek olun. Ve abone olmak paralı değil, değil yani bedava. Yani bedava abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Şimdiden size teşekkür ediyorum.
Seste bir takım sorunlar oldu.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize bakın.
Ama olsun, yeni videolarıma devam edeceğim. Videomu beğenmeyi, like atmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın.
Kapının sesini kaçırtıyorum. Başka videoda görüşmek üzere.
Bana destek olursanız sevinirim.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize bakın.
Hoşçakalın.